Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde askerî yani rütbeli personel ile birlikte askerî bir rütbeye sahip olmayan devlet memurları da karargahlarda, kışlalarda, askerlik şubelerinde, harekat bölgelerinde, hatta yurt dışında görev yapmaktadırlar. Askerî sivil memurlar özlük haklarını 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'ndan alırlar. Ancak asker olmadıkları ve askerî eğitim almadıkları halde askerî disiplin kurullarına göre çalışmak zorundadırlar. Mesai mefhumları yoktur. Fazla çalışıp mesai ücreti alamazlar. Askerî lojmanlardan sınırlı yararlanabilirler. Kendilerine verilen lojmanlarda genelde ya giriş katı ya da bodrum katı olur. Ordu evlerinde ise hiç faydalanamazlar. Askerî sivil memurlar arasında doktor, eczacı, mühendis, avukat, uzman, psikolog, tekniker, veri hazırlamacı, aşçı, şoför gibi her meslekten personel vardır. 2011 sayılı Türk Silahlı Kuvvetler Kanunu İç Hizmet Kanunu'nun 115 ve 116. maddelerine tabidirler. Nöbet tutarlar ve içtimaya çıkarılırlar. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda bunlarla ilgili iki ayrı özel madde vardır. Bu maddelere göre 24 saat esasına göre çalıştırılırlar ve karşılığını alamazlar. Yine 1632 sayılı Askeri Ceza Kanunu'na tabidirler. Görevleri vardır, sorumlulukları vardır ama karşılığı yoktur. Jandarma Genel Komutanlığı ile Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda görevli devlet memurları ise 7068 sayılı Genel Kolluk Disiplin Hükümleri hakkında kanuna tabi tutulmuş, rütbeli personel gibi disiplin hükümleri bu çalışanlara uygulanmış, ancak rütbeli personelce alınan mali ve sosyal haklar Jandarma Genel Komutanlığı ile Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda görevli devlet memurlarından esirgenmiştir. Değerli milletvekilleri, ordu evlerinin temizliği başta olmak üzere tadilatından, bütün hizmetlerinden sorumlu olan sivil memurlar maalesef ordu evlerine giremezler, kamplardan faydalanamazlar, sosyal tesislerden yararlanamazlar. Kısacası aynı iş yerinde çalıştığı rütbeli personelle aralarındaki mali ve sosyal haklar bakımından ortaya çıkan fark gün geçtikçe artmaktadır. Sivil memurlar 666 sayılı kanun hükmünde kararname ile kaldırılan sivil memur tazminatının tekrar verilmesini talep ediyorlar. Şimdiye kadar açılmayan ünvan değişikliği sınavının açılmasını istiyorlar. Fiili hizmet zammının verilmesini talep ediyorlar. Askeri sivil memurlara silah verilmez. Askeri karargahlarda çalışmalarına rağmen bir saldırı sırasında kendilerini maalesef koruyamazlar. Bu nedenle silah verilmesi gerekiyor. İl dışı görevlendirmelerde hak ettikleri harcırah yeterince verilmez. Yurt dışı görevlerde her türlü yeterlilikleri varken maalesef görevlendirilmezler.
Üzülerek ifade etmeliyim ki sivil memurlar çalışırken askeri personel özlük hakları hususunda maalesef maraba muamelesi görüyorlar. Bu adaletsizlik acilen giderilmelidir. Değerli milletvekilleri, bir başka konuyu sizlere anlatmak istiyorum. 11 Mayıs 2021 tarihinde Ticaret Bakanlığı Yer Değiştirme Yönetmeliği yayımlanarak yürürlüğe girmiştir. Söz konusu yönetmelik, büyük çoğunluğunun gümrük kapılarında görev yapan 20 bin civarında çalışanı huzursuz etmiştir. Söz konusu yönetmelik anayasamızın 41. maddesiyle 657 sayılı Devlet Memurları Yasası'nın 72. maddelerine aykırı olarak düzenlenmiştir. Bu düzenlemeyle çalışanların aile birliğinin korunmasına büyük bir darbe vurulmuştur. Ayrıca rotasyon, geçici görevlendirme ve ikinci, üçüncü bölgelerin zorunlu hizmet bölgesi haline getirilmesi büyük haksızlık ve adaletsizliklere yol açmıştır. Bu yönetmeliğin yeniden gözden geçirilerek çalışanların lehine düzenlenmesi için bakanlıkta örgütlü sendikaların itiraz ve taleplerine ise siyasi irade çözüm üretmenin aksine mahkemeleri işaret etmektedir. Bu kabul edilebilir bir durum değildir. En kısa zamanda söz konusu yönetmeliğin çalışanların lehine yeniden düzenlenmesi gerekmektedir. Değerli milletvekilleri, bir son konu Konya Ilgın Belediyesi geçtiğimiz hafta 54 çalışanının iş akdini feshetti. Maalesef yasak olmasına rağmen yasa dışı bu uygulamayı yaptı. Bunu düzeltilmesini buradan arz ediyorum.
Buyurun. Ah, tamam, peki.
Teşekkür ediyorum.